Herkese selam kankalar. Bugün sizinle birlikte Harika Kanatlardaki garip hatayı göstereceğim arkadaşlar. Kankalar. Ama garip hatayı göstermeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın. Hazırsanız geçelim.
Keşke şoförle yollatsaydın. Bir erkeğin gözlerinin içine o kadar
Evet arkadaşlar. Ben Harika Kanatlardaki garip hatayı buldum.
Vallahi yakarım ha.
Garip hata şu. Donnie'deki kolunda aşağı inerken bir şey vardı. Biliyorsunuz ki. Şimdi onu izletiyorum sizlere garip hatayı. İzleyin ve görün. Şimdi izletiyorum arkadaşlar.
Donnie dönüşmeye başla.
Evet arkadaşlar. Bakın. Donnie'nin iki kolu var. Biliyorsunuz ki. Bakın. Şu üstte bir tane daha kolu var. Garip hata şu biliyorsunuz ki. Garip hatadaki Donnie'nin diğer kolunun çıkması biliyorsunuz ki. Garip hata buydu. Biliyorsunuz ki. Ama aşağı inince de kolu yerinde oluyordu. Bakın size yavaştan göstereyim. Önce şöyle hızlı bir yavaşlatalım. Şimdi bakın. Bir dakika ben bir yapıp geliyorum. Bakın. Sol kolu diğer sonunda görünüyor. Tam görünüyordu. Ama dönüştüğünde iki kolu vardı. Biliyorsunuz ki. Biliyorsunuz ki garip hata şuydu. Oydu biliyorsunuz ki. Ve eğer garip hatalar, yani hangi çizgi filmin garip hatalar olduğunu bir dakika tekrar söylüyorum. Eğer diğer çizgi filmlerin hataları videosunun gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Saygılar ve sevgiler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.